Merhaba değerli izleyenler, saatler 13'ü gösteriyor. Haber zamanıyla karşınızdayız. CHP'li belediyelere dönük 5. dalga operasyonunda 5 belediye başkanı tutuklanmıştı. O başkanlar görevlerinden alındı. İçişleri Bakanlığı CHP'li Avcılar, Büyükçekmece, Gazi Osman Paşa, Ceyhan ve Seyhan Belediye Başkanlarının görevden uzaklaştırıldığını açıkladı.
Haklarında tutuklama kararı verilen CHP'li Avcılar, Büyükçekmece, Gazi Osman Paşa, Seyhan ve Ceyhan Belediye Başkanları görevden uzaklaştırıldı. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada görevden alındığı belirtilen her 5 belediye başkanı için Anayasanın 127. maddesi ile 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 47. maddesi gereğince geçici bir tedbir olarak İçişleri Bakanlığı'nca görevinden uzaklaştırılmıştır ifadesi kullanıldı. Tutuklanan başkanların yerine başkan vekillerinin seçilmesi için belediyelerde seçimlerin 11 Haziran'da yapılacağı duyuruldu. Görevlerinden uzaklaştırılan Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe, Avcılar Belediye Başkanı Utku Caner Çaykara, Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar ve Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin. İBB'ye yönelik 31 Mayıs'ta başlatılan 5. dalga operasyon kapsamında gözaltına alınmış ve tutuklanmıştı. CHP'li 5 belediye başkanının daha görevden alınmasıyla birlikte görevden uzaklaştırılan CHP'li belediye başkanlarının sayısı 11'e yükseldi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Avcılar Belediye Başkanı Utku Caner Çaykara, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler, Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık, Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün, Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hakan Bahçetepe, Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin ve Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar tutuklanmalarının ardından görevden uzaklaştırıldı.
Bunu biz bir kültürel zenginlik
Terör soruşturması kapsamında tutuklanan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer ile Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan ise görevden alınmış, yerlerine kayyım atanmıştı.
Hep vereceğim. Hep de söyleyeceğim. Niye? Bir şeyi sık söylemek zorundayız. Daha iyi duyulması için.
Görevden alınan belediye başkanlarının yerine geçecek başkan vekillerinin seçimi ise 11 Haziran'da olacak sevgili izleyenler, ekledik habere. Devam edelim. CHP Genel Başkanı Özgür Özel hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'le ilgili kullandığı ifadeler nedeniyle soruşturmalar başlatıldı.
11 belediye başkanımız
CHP lideri Özgür Özel, çarşamba günü İstanbul'un Gazi Osman Paşa ilçesinde gerçekleştirdiği mitingde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik operasyonlarda gözaltına alınanların hastaneye sevk edilme görüntülerine tepki göstermişti.
Ekrem Başkan'a ve bütün
Özel konuşmasında İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek'e yönelik de tepkide bulunmuştu. Bunun üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e soruşturma başlattı.
Aslanım, Ekrem Başkanım,
Başsavcılıktan yapılan açıklamada soruşturma gerekçesinin yargı görevi yapanı görevini yapmasını engellemek amacıyla tehdit ve kamu görevlisine görevinden dolayı alenen hakaret olduğu belirtildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ardından Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da CHP Genel Başkanı Özgür Özel hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e yönelik sözleri nedeniyle resen soruşturma başlattı. Soruşturma açılmasının ardından Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sosyal medya hesabından açıklamada bulunarak şunları ifade etti. Yargıya tehdit, hukuk devletine açık saldırıdır. CHP Genel Başkanı'nın devam eden soruşturmalar üzerinden İstanbul Cumhuriyet Başsavcımızı ve yargı mensuplarını hedef alan tehditkar ifadeleri asla kabul edilemez. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de yayımladığı açıklamasında Özel'e tepki gösterdi. Özgür Özel'in son olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcısını ve yargı mensuplarını hedef alan tehditkar ifadeleri hiçbir şekilde kabul edilemez. Bu dil siyaset dili değildir ve bu tarz bir muhalefet etme biçimi olamaz. Devlet kurumlarının bu şekilde tehdit ve hakaret diliyle hedef alınmasına müsaade etmeyiz. CHP sözcüsü Deniz Yücel ise açılan soruşturma nedeniyle hükümete tepkide bulundu. Talimatlarla yargıya yön veren siz, tertemiz insanları sıra sıra dizip terörist muamelesi yaparak kriminalize etmeye çalışan siz, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Genel Başkanımızı, geleceğin Cumhurbaşkanını ve belediye başkanlarımızı hedef alan siz, hukuk devletini ve yargı bağımsızlığını hiçe sayan yine siz ama suçlu biz, soruşturulan biz, öyle mi? Meydanlardaki milyonları tutuklayamazsınız, bizi bitiremezsiniz. Milletle savaşan kaybeder, kaybedeceksiniz.
görev hazır, hedef belli. 20 milyon imzaya doğru yürüyoruz.
Narin Güran cinayetine ilişkin yeni bir gelişme yaşandı. Savcısı sanık Nevzat Bahtiyar'a verilen cezanın aleyhine bozulmasına karar verilmesi için Yargıtay'a başvurdu. Savcı Bahtiyar'ın suça doğrudan katıldığını, Narin Güran halen hayattayken olay yerinde bulunduğunu ve buna rağmen yardım etmediğini belirterek müebbet hapis cezası talep etti.
Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe mahallesinde 8 yaşındaki Narin Güran'ın kaybolduktan 19 gün sonra Eğer Tutmaz Deresi'nde ölü bulunmasıyla ilgili davada yeni bir gelişme yaşandı. Savcılık 4 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılan Nevzat Bahtiyar'ın kararı için Yargıtay'a temyiz başvurusunda bulundu. Savcılık Bahtiyar için çocuğa karşı iştirak halinde kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmesini talep etti. Başvuru dilekçesinde Bahtiyar'ın suça doğrudan katıldığı, Narin hala hayattayken olay yerinde bulunduğu ve buna rağmen yardım etmediği vurgulandı. Savcı, Bahtiyar'ın çocuğun yaşamını kurtarmak yerine cesedi gizlemeye çalıştığını, böylece delillerin yok edilmesine neden olduğunu belirtti. Savcılık, Yargıtay'dan Bahtiyar'ın diğer sanıklarla birlikte hareket ettiğinin ve suça müşterek fail olarak katıldığının kabul edilerek çocuğa karşı iştirak halinde kasten öldürme suçundan cezalandırılmasını talep etti. Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Narin'in annesi Yüksel Güran, ağabeyi Enes Güran ve amcası Salim Güran ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmış, komşuları Nevzat Bahtiyar ise Narin'in cansız bedenini dereye taşıdığı gerekçesiyle 4 yıl 6 ay hapis cezası almıştı.
Asgari ücretin alım gücü Mayıs ayı sonu itibarıyla 17.561 liraya kadar düştü. Milyonlarca çalışan Temmuz'da asgari ücrete ara zam yapılıp yapılmayacağını merak ediyor. Ancak kulislerde asgari ücrete ara zam yapılmayacağı konuşuluyor.
Memur, işçi ve emekliye yılbaşında yapılan zamlar 5 ayda eridi. Asgari ücretin alım gücü Mayıs sonu itibarıyla Türkiye İstatistik Kurumu enflasyonuna göre 19.260 liraya, Enflasyon Araştırma Grubu enflasyonuna göre de 17.561 liraya düştü. Sözcü gazetesinde yer alan habere göre aynı şekilde yılın başında 12.500 liradan 14.469 liraya çıkarılan en düşük emekli aylığının reel alım gücü de TÜİK'e göre 12.572 liraya, ENAG'a göre 11.495 liraya düştü. En düşük memurun maaşı ise yılbaşında yapılan 5.520 lira zamla 42.166 liraya çıkmıştı. Ancak bu memurun reel alım gücü Haziran başı itibarıyla TÜİK enflasyonuna göre 36.580 liraya düştü. Yılın ikinci yarısı yaklaşırken gözler asgari ücrete yapılması muhtemel ara zamma çevrilmişti. Kulislerde konuşulanlara göre mevcut ekonomik tabloda asgari ücrete herhangi bir ara zam yapılması planlanmıyor. Memur ve emekliye de Türkiye İstatistik Kurumu'nun resmi enflasyonu dikkate alınarak Temmuz'da ara zam yapılacak.
Ege Denizi'nde Gökçeada açıklarında sabah 08.18 sularında bir deprem meydana geldi. Deprem AFAD'a göre 4,6, Kandilli'ye göre de 4,8 büyüklüğünde oldu. Profesör Doktor Naci Görür, Gökçeada açıklarındaki depremin İstanbul'da beklediği depremin kolunda meydana geldiğini açıkladı. Deprem bilimci Görür, X hesabından yaptığı paylaşımda Ege Denizi'nde 4,8 deprem oldu. Bu deprem İstanbul'da deprem beklediğimiz kolun üzerinde stres dağılımını etkileyebilir, geçmiş olsun dedi. Kurban Bayramı yaklaşırken milyonlarca çocuk bayramlık giysiye erişemiyor. CHP İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi, Türkiye'de artan yoksulluğun bayram coşkusunu gölgelediğini belirterek maddi imkansızlıklar nedeniyle birçok çocuğun bayramlık kıyafet bile alamadığına dikkat çekti. Bu derin eşitsizliğe dikkat çekmek ve dayanışmayı büyütmek isteyen Derin Yoksulluk Ağı ise Bir Kutu Bayram Mutluluğu adıyla yeni bir kampanya başlattı.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala ülkedeki yoksulluk gerçeği bir kez daha çocuklar üzerinden gözler önüne seriliyor. Bayram sabahlarının simgesi olan yeni giysiler ve parlak ayakkabılar bu yılda yoksullukla büyüyen milyonlarca çocuk için hayal olarak kalacak. Artan çocuk yoksulluğuna dikkat çeken CHP İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi, Türkiye'de bayram coşkusu yaşayamayan çocuklar olduğunu hatırlattı. İlgezdi, TÜİK'in 2024 yılı verilerine göre 15 yaş altı her 10 çocuktan biri maddi yetersizlik nedeniyle yeni bir giysi alamıyor bilgisini paylaştı. Cumhuriyet'e konuşan CHP'li İlgezdi, bayramlık artık çocuklar için neşenin değil, eşitsizliğin sembolüne dönüşmüş durumda dedi. Asgari ücretin 22 bin lira olduğu bir ülkede iki çocuk için bayramlık alışverişinin 4 bin lirayı aştığını belirten İlgezdi, bir anne baba için çocuklarını bayramda giydirmek yalnızca gelenek değil, bir insanlık duygusudur. Ama bugün bu en doğal sevinç bile lüks hale getirildi ifadelerini kullandı. Bu derin eşitsizliğe dikkat çekmek ve dayanışmayı büyütmek isteyen Derin Yoksulluk Ağı, Bir Kutu Bayram Mutluluğu adıyla yeni bir kampanya başlattı. Bayram boyunca devam edecek kampanyadaki bağışlar, ihtiyaç sahibi çocuklara bayram sevinci yaşatmayı amaçlıyor. Bu kampanyaya destek olmak isteyenler, Derin Yoksulluk Ağı'nın sosyal medya kanalları aracılığıyla bağış sitelerine ulaşabilirler.
Ve Amerika'daki gelişmelere bakacağız sevgili izleyenler. ABD Başkanı Donald Trump imzaladığı yeni bir kararnameyle 12 ülke vatandaşına ABD'ye seyahat yasağı getirdi. Trump 7 ülkeye de seyahat kısıtlamaları getirdi.
The recent terror attack in Boulder, Colorado has underscored the extreme dangers posed to our country by the entry of foreign nationals who are not properly vetted, as well
ABD Başkanı Donald Trump, ulusal güvenliğe yönelik tehditleri gerekçe göstererek 12 ülkenin vatandaşlarının ABD'ye seyahatini yasakladı. Trump'ın imzaladığı kararname kapsamında Afganistan, Myanmar, Çad, Kongo Cumhuriyeti, Ekvator Ginesi, Eritre, Haiti, İran, Libya, Somali, Sudan ve Yemen vatandaşlarının ABD'ye seyahati yasaklandı. Trump ayrıca Burundi, Küba, Laos, Sierra Leone, Togo, Türkmenistan ve Venezuela vatandaşlarına da seyahat kısıtlamaları getirdi. ABD'de yasal olarak ikamet eden veya geçerli vizesi bulunan ve ABD'nin ulusal çıkarlarına hizmet eden bu 19 ülke vatandaşları kararname kapsamı dışında tutulacak. Beyaz Saray'ın X sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda kararname hakkında konuşan Trump, "Bize zarar vermek isteyen insanların ülkemize girmesine izin vermeyeceğiz" ifadesini kullandı.
the large-scale presence of terrorists, failure to cooperate on visa security, inability to verify travelers' identities, inadequate record keeping of criminal histories, and persistently high rates of illegal visa overstays, and other things.
Trump, seyahat kısıtlaması getirilen ülke sayısının gerekli durumlarda revize edilebileceğini ve yeni tehditler ortaya çıktıkça farklı ülkelerin de listeye eklenebileceğini bildirdi.
Very simply, we cannot have open migration from any country where we cannot.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne Gazze'de ateşkes sağlanması için sunulan karar tasarısı Hamas'ı kınamadığı gerekçesiyle ABD tarafından veto edildi.
Those in favor of the draft resolution contained in document S/2022/881, please raise their hand.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Gazze'de ateşkes için sunulan tasarıyı oyladı. Güvenlik Kurulu geçici 10 üyesi tarafından imzalanan ve grup koordinatörü Slovenya tarafından çarşamba günü sunulan Gazze tasarısını görüşmek üzere toplandı.
Действий в соответствии с международным правом. В данном случае Конвенция о запрещении.
İnsani durum gerekçe gösterilerek sunulan ateşkesle ilgili karar tasarısına söz konusu toplantıda yapılan oylamada ABD veto hakkını kullandı.
The United States voted against this resolution because it is based on misinformation, dishonesty, bad faith, and a total lack of respect for the survivors.
İsrail'in saldırılarının devam ettiği Gazze'deki sivillere acil müdahaleyi öneren tasarı, oylamada 14 evet oyuna karşın veto hakkı bulunan daimi üye ABD tarafından reddedildi.
The Biological Weapons Convention is important.
ABD'nin Birleşmiş Milletler temsilcisi Dorothy Shea, veto kararına gerekçe olarak bu karara karşı çıkmamız sürpriz olmamalı, içerdiği, içermediği ve ileri sürülme biçimi için kabul edilemez.
It addresses the grave threat posed by biological weapons. The United States takes its responsibility seriously and fully complies with and fulfills its obligations under the BWC.
ABD, Hamas'ı kınamayan hiçbir önlemi desteklemeyeceğini açıkça belirtti ifadelerini kullandı.
That Assisting
Geçici Üyeler Grubu adına ABD'nin veto kararını değerlendiren Slovenya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Samuel Zbogar, karar kabul edilmedi ancak 14 evet oyu güçlü bir mesaj taşıyor dedi.
Those in favor of the draft resolution contained in document S/2022/821, please raise their hand.
Zbogar, sivilleri aç bırakmanın onlara muazzam acılar çektirmenin insanlık dışı ve uluslararası hukuka aykırı olduğunu vurguladığı konuşmasında, hiçbir savaş hedefi böyle bir eylemi haklı çıkaramaz.
The results.
Bunun ortak anlayışımız olduğunu umduk ve bekledik diye devam etti. Tasarı, İsrail'in saldırılarını Mart ayında tekrar başlatmasıyla Gazze'de sivil halkın durumunun daha da kötüleştiğine dikkat çekiyordu.
Those in favor of the draft resolution contained in document S/2022/821, please raise their hand.
Tasarıya imza atan ülkeler arasında Geçici Üyeler Grubu Koordinatörü olan Slovenya başta olmak üzere Cezayir, Danimarka, Yunanistan, Guyana, Panama, Pakistan, Güney Kore, Sierra Leone ve Somali bulunuyor.
Those abstentions.
Yapay zeka sohbet botu ChatGPT'nin geliştiricisi OpenAI şirketinin arka planında yaşananlar sinema filmine konu olacak. Hazırlıkları süren filmin isminin Artificial olması, yönetmenliğini ise Luca Guadagnino'nun üstlenmesi bekleniyor.
Yapay zeka şirketi OpenAI'ın hikayesi beyaz perdeye uyarlanıyor. The Hollywood Reporter'ın haberine göre film, şirketin CEO'su ve kurucularından Sam Altman'ın yönetim kurulu kararıyla işten çıkarılıp 5 gün içinde tekrar alınmasına odaklanacak.
Curiosity, his humility remain.
İsminin Artificial olması planlanan filmin yönetmen koltuğunda oturması için Call Me By Your Name ve Challengers gibi filmlerle tanınan yönetmen Luca Guadagnino ile görüşülüyor.
Perspective of someone like Pialat instead of the perspective.
Filmin senaryosunu ise Simon Rich kaleme aldı. Rich aynı zamanda filmin yapımcıları arasında yer alıyor. David Heyman ve Jeffrey Clifford da projenin yapımcılığını üstleniyor. Artificial'ın oyuncu kadrosu için medyada çıkan isimler de dikkat çekiyor.
And a couple of times I was like,
Filmde rol almaları için Andrew Garfield, Monica Barbaro, Yura Borisov gibi isimlerle görüşüldüğü iddia ediliyor.
And
Coconut cake, yeah, very famous cake, yeah.
Garfield'ın Sam Altman'ı, Barbaro'nun bir süre OpenAI'ın baş teknoloji yöneticiliğini üstlenen Mira Murati'yi canlandırması bekleniyor. Oscar ödüllü Anora ile tanınan Borisov'un ise OpenAI'ın kurucu ortaklarından ve Altman'ı görevden alan yönetim kurulu üyelerinden biri olan Ilya Sutskever'i oynayabileceği düşünülüyor.
Kültür sanat turunu izliyoruz.
16. Uluslararası Opera ve Bale Festivali, St. Petersburg Eifman Balesi tarafından sahnelenen Rus Hamlet eseriyle sona erdi.
Atatürk Kültür Merkezi'nde sanatseverlerle buluşan eser uzun süre ayakta alkışlandı. Ünlü Rus koreograf Boris Eifman'ın bir hükümdarın içsel çatışmalarını, çevresindeki entrikaları ve kaçınılmaz yıkımını anlattığı eseri, kendine özgü psikolojik derinlik taşıyan koreografisiyle sahneye taşındı. Festival kapsamında dünya sahnesinde yer alan yabancı konuk sanatçı ve toplulukların toplam 11 eseri izleyiciye sunuldu. Festival bu yıl 20 bin kişiye ulaştı. Soprano Burcu Hancı da eşlik edecek.
In sleep he sang to me, in dreams he came.
Sanatçı Bayram Demir ve İlker Kayalı'yı bir araya getiren Bir Günün Hikayesi Bir Ömrün Hakikati sergisi sanatseverlerle buluşuyor. Hikaye anlatma geleneğini görsel dile taşıyan sergi, sessizlikle başlayan duyguları, söze dönüşememiş iç sesleri ve evrensel simgeleri aynı anlatım mekanında buluşturuyor. Sergi resmi bir anlatım biçimi olarak yeniden düşünmeye, izleyicisini resmin ardındaki hikayeleri keşfetmeye ve hatta onların tamamlayıcısı olmaya davet ediyor. Bir Günün Hikayesi Bir Ömrün Hakikati, 28 Haziran'a kadar İstanbul Galeri 77'de ziyaret edilebilir.
Haber zamanını bitirdik. Görüşmek üzere.